Ben Amaçsız Oyun Kralı ve yeni videomuza hoş geldiniz. Yeah. Bekleyin, geliyorum. Muhtemelen böyle daha iyi olmuştur diye düşünüyordum. Ve bugün oynayacağımız oyun ise bip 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 dur. Bip yok. Bip lan lan. Heh, dur. Şöyle gezelim. Bip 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 bip. Asfaltı saymayın. Bip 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 ya. Ve oynayacağımız oyun, hadi WRC 4 demo. Ben açılınca geleceğim çünkü biraz uzun sürüyor açılması. Bekleyin, görüşmek üzere. Geleceğim birazdan. Birazdan geliyorum. Ha, şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bir tane çok güzel böyle bir şey var. Girişi. Girişini izleyin. Çok güzel. Geliyor. Şöyle. Çok gerçekçi. Burada göründüğü gibi değil. Ama çok gerçekçi. Ben yarış başlayınca geri döneceğim. Zaten bir periyodunu çıkacağız. Çünkü ortalama 4 periyodu, 3 kaç? 2 idi evet. 2 periyodunu çekmek 40 dakikadan fazla sürüyor. Geleceğim. Evet. Geri döndüm. Hıçkırık tutuyorlar. Böyle. Araba mutlu. Hıçkırık tutuyorlar beni. Çok iğrenç oynuyorum ben bu oyunu. Belli oluyordur galiba. Aracı dağıtmamak da önemli çünkü bu oyunda. Hani GTA San Andreas'a chat yazmak gibi bir şey zaten bunda hile mile de yok. Zaten bir de demo yani. Ama gayet gerçek, bunu söylemek istedim. Bir de zaten grafikler için çekiyorum. Yeni yüklemedim aslında. PS Vita'yı alalı 2 yıl yok. 2 yıl olmadı da 1 yıl olmuştur. Zaten 2011'de çıktı. 2014'teyiz. Geçen sene falan aldım işte ben bunu. Unturned Golden Abyss Şey olacak. Gelecek sezon sezon. Gene telefonla çekeceğim. Çünkü bunlarda video çekme aleti yok ve ben PlayStation 3 almadım ve PlayStation 3 Kasım'da falan gelebilir. Bana geldiği zaman da o çekme aparatı 300 mü ne TL'ymiş. Onun için de para biriktireceğim. Vay arkadaş vay. Bir de Modern Warfare arkadaş hediye edecek galiba Modern Warfare 3'ü. Ondan içinde online oyunum içinde şey alacağım. Kulaklık alacağım. Vay arkadaş vay vay arkadaş. Vay. Şey yapabilirim aslında, online oynamak bırakıp da çip taktırsam da olur. Ama çip tak, ne yaptım lan ben? Şu gerçekçiliğe bakar mısınız? İşte aldığım zaman çip taktırabilirim 100 TL'ye. Ama o zaman online oynayamam. Online oynamayınca da sıkıcı oluyor ya. Düşünsenize GTA 5'i, ya GTA 5 tek başına oynanır da Modern Warfare 3'ü single player oynuyorsun. Sıkıcı olmaz mı? Olur yani. İğrenç oynuyorum ya. Hıçkırık da tuttu. Oyunu durduramıyorum da. Hem videoyu hem oyunu durdurup bitince geleyim diyecektim. 19 bak. Son sıradayım, ne güzel. Devirdik arabayı gene. Düzelten yok mu bizi? Heh. Ben sadece zaten bu oyunu grafik... Ya arkadaş. Ben bu WRC 4'te mi bırakayım, sileyim. He, bu arada şu şey olayı var. Ne olayıydı? Unuttum ben. Drift ata ata. Hatta arabanın A gitti, A kaldı. Uçurumdan aşağı yuvarlandık. Ne güzel bir oyun ya. Oh, arabayı parçaladım resmen. Volkswagen Polo. Vay Polo vay. Hala 19. sıra. Ne biçim hıçkırıkmış bu da ya. Hı. Bakamıyorum çünkü bakarsam böyle oluyor. Az önce baktım, yamulmuş kamera. Dönüşe bak abi, geri çıkıyoruz ya. Ben bilgisayara Need for Speed almayı planlıyorum da. Fraps'tan çekerken benim hoparlör oluyor. Çıkartayım, S4 mini ile mi çekeyim arkadaşım, ayıp etmeyin yani. Bilgisayar mıdır, hoparlör sorunu mudur, jack sorunu mudur, nedir? Ayıp etmeyin, çıkartıp S4 ile mi yani sileyim koyacağım, üstüyle yapasın.
Ve çıkarıp tutuyor, böyle böyle oluyor. Bitti. Ve finish. Ne güzel bir son ya. Arabanın altını üstüne getirdikten sonra bu video 6 dakika 27 saniye falan. 29 dakika. Beni izliyorsunuz arkadan zaten. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. İyi seyirler. İyi yayınlar. Of, öldüm. Hadi görüşmek üzere.